Alanya Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Mehmet Şahin, her dini ve milli bayram öncesi yaptığı gibi yarın idrak edeceğimiz Kurban Bayramı öncesinde de Alanya Garnizon Şehitliği'ni ziyaret ederek, kahraman şehitlerimize dua etti. Ziyarette, Altso Yönetim Kurulu üyeleri de yer aldı.
Razı olsun. Teşekkür ederim.
Sağ olasın.
Şahin burada şehit anneleri ve yakınlarına da karanfil takdim etti. Başkan Şahin konuyla ilgili olarak şunları söyledi. Yönetim kurulu üyelerimiz ile birlikte Kurban Bayramı öncesi Alanya Garnizon Şehitliği'ni ziyaret ederek, vatanımız uğruna canlarını hiç düşünmeden feda eden kahraman şehitlerimize dua ettik. Burada mübarek şehit annelerimizin de ellerini öpüp hayır dualarını aldık. Rabbim tüm şehitlerimizi nurlar içinde yatırsın, mekanları cennet olsun inşallah.
Evet, her dini milli bayramda ve öncesinde e, Arefe günleri şehitliğimizi yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte ziyaret ediyorduk. Bugün yine e, mübarek Kurban Bayramımız öncesinde yönetim kurulu arkadaşlarımızla birlikte şehitlerimizi ziyaret ettik. Şehit annelerimiz de e, bu ziyaret esnasında karşılaştık. Onların ellerini öpüp hayır dualarını aldık. E, Rabbim inşallah onların ömürlerini uzun eder. Ben tabii ki şehitlerimiz her zaman bizim için çok önemliydi. Ee, şehitlerimiz sayesinde biz bu güzel vatanımızda e, rahat yaşayabiliyoruz. Huzur içinde yaşayabiliyoruz. Rabbim şehitlerimizin mekanını cennet eylesin. Gazilerimize uzun ömürler versin.